Kuşburnu çok eski zamanlardan beri geleneksel tıpta kullanılan oldukça önemli bitkilerden biridir. Bağışıklık sistemini destekleyerek özellikle kış aylarında soğuk algınlığı ve gribe karşı vücudumuzu savunmakla kalmayıp çeşitli kullanım şekilleriyle vücudumuza inanılmaz faydalar sağlamaktadır. Kuşburnu hangi hastalıklara iyi gelir? Faydaları ve zararları nelerdir? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Kuşburnunun faydaları nelerdir? Kuşburnu kansızlık problemlerini çözer. Özellikle Türkiye'de demir eksikliğine bağlı kansızlık çok yaygın görülen bir problemdir. Kuşburnu besinlerle alınan demirin serbest hale geçerek vücutta kullanılmasına yardımcı olur. Bu sayede demir eksikliğine bağlı oluşan kansızlığı önler. Ayrıca belirli durumlarda demir eksikliğinin sebep olduğu saç dökülmesi sorununun çözümünde oldukça etkilidir. Bununla birlikte kuşburnu gözleri korur. Kuşburnunun içerisinde bulunan önemli bir karotenoid olan likopen, göz hastalıklarının başlangıcı ve ilerlemesinde koruyucu etkiler göstermektedir. Özellikle retina kalitesinin sağlıklı bir şekilde işlevini yerine getirmesini sağlamaktadır. Ayrıca kuşburnu cilt kalitenizi arttırmaktadır. Kuşburnu A vitamini açısından zengin oluşuyla cildin elastikiyetinin korunmasını sağlar ve yaşlanmasını geciktirir. Vücudun kolajen seviyesini arttırır ve bu nedenle yara izleri ve aknelerin giderilmesine yardımcı olur. Hastalıklara karşı kuşburnu yapısında bol miktarda bulunan C vitamini, polifenoller ve antioksidanlar sayesinde bağışıklık sistemini güçlendiren kuşburnu zengin vitamin ve minerallere sahiptir. Likopen, A, B, C ve K vitaminlerinin yanı sıra magnezyum ve demir gibi değerli mineralleriyle vücut direncini arttırır, hücre yenilenmesinde fayda sağlar. Özellikle kış aylarında vücudun direncini arttırarak hastalıklara karşı mücadelemizde bizim yanımızda olur. Daha sağlıklı bir sindirim için kuşburnu. Kuşburnu, mide asidi eksikliği, mide tahrişi ve ülser gibi sindirim yolu hastalıklarına karşı mide toniği olarak kullanılmaktadır. Her mevsim yetiştirilebilen kuşburnu, kabızlık şikayeti çekenler için doğal bir şifa kaynağıdır. Çekirdeğindeki pektin, bağırsakların fazla çalışmasından ötürü ortaya çıkacak sindirim problemlerini dengeleyici etkiler göstermektedir. Böylece düzenli tüketildiğinde başta kabızlığı giderir ve sindirimi kolaylaştırır. Bağırsaktaki parazitleri de sindirim yolu ile vücuttan atmaktadır. Kuşburnu ayrıca doğru kullanıldığında vücuttan fazla tuzun ve suyun atılmasına yardımcı olur. Metabolizmayı hızlandırır ve kilo kontrolünü kolaylaştırır. Diyet ve egzersiz programlarının yanı sıra kullanıldığında sağlıklı bir şekilde zayıflamanıza dolaylı yoldan yardımcı olur. Ancak vücuttan fazla ödem ve suyu attığı için özellikle kuşburnu çayı tükettiğiniz dönemlerde su alımınızı seviyenize göre biraz daha arttırmanız mantıklı olacaktır. Kuşburnu kötü kolesterol seviyesini düşürür. Kandaki kötü kolesterolün düşmesi ve iyi kolesterol seviyelerinin yükselmesinde faydalı olan Kuşburnu bu sayede kalp ve damar hastalıklarına karşı koruma sağlamaktadır. Kuşburnunu çay olarak demleyip tükettiğiniz gibi şekersiz marmelatını yaparak da kalp ve damar sağlığı seviyenizi yükseltebilirsiniz. Diyabete karşı kuşburnu. Kuşburnunun şeker hastalığından muzdarip insanlar için çok önemli olan vücudun kan şekeri seviyesini kesin olarak düzenlediği kanıtlanmıştır. Vücutta insülin ve glikoz dengesini koruyarak kan şekerinin ani düşmeleri veya çıkmalarını önlemektedir. Ancak bu faydası için kuşburnunu herhangi bir kullanım şeklinde şeker ilave etmeden tüketmek gereklidir. Daha sağlıklı bir akciğer için kuşburnu. Kuşburnunun içerisinde bulunan C vitamini beyaz kan hücrelerini uyarır ve ayrıca astımın önlenmesi ve solunum sisteminin genel sağlığı için oldukça gereklidir. Kuşburnunda bulunan yüksek C vitamini sayesinde soğuk algınlığı ve grip gibi solunum yolları hastalıklarından uzun vadede korunabilirsiniz. Ayrıca kuşburnu kansere karşı koruma sağlar. Sağlıklı hücreleri kanserli hücrelere dönüştürerek zarar verebilen serbest radikallere karşı güçlü bir koruyucu olan kuşburnu içerisindeki güçlü antioksidanlarla kanserli hücrelerin büyüme ve gelişmesini engellemektedir. Bununla birlikte kuşburnu kemik sağlığını geliştirir. C vitamininin en önemli rollerinden biri kolajen üretimindeki rolüdür. Kolajen, kuşburnunda bulunan diğer önemli minerallerle birlikte kemik yoğunluğunu koruyarak yaşlanmaya bağlı kemik erimesi problemlerinin önlenmesine yardımcı olmaktadır. Peki kuşburnunun zararları nelerdir? Her besinde olduğu gibi fazla ve bilinçsiz kullanıldığında kuşburnu da belirli sorunlar yaratabilmektedir. Özellikle çok fazla kullanıldığında kuşburnunun olası yan etkileri şunlardır. Yoğun tüketiminde bulantı, mide yanması, baş dönmesi, kabızlık ve yorgunluk. Ayrıca uykusuzluk problemlerine de neden olabilir. Ama bilinmelidir ki bu yan etkilerin hepsi çok fazla kullanılmasında ortaya çıkar. Günde 1-2 bardak kuşburnu çayı içmek veya kuşburnu marmelatı tüketmek uzun vadede herhangi bir sorun yaratmayacaktır. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza kuşburnunu ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.